Merhaba arkadaşlar, Meccanen'e hoş geldiniz. Evet, maç başlıyor. Ligde şampiyonluk mücadelesi için yaptığımız standart bir maç. Bildiğiniz gibi liglerin bitmesine birkaç gün kaldı. Ee, rakibimi hemen şöyle göstereyim. dört dört iki şeklinde sahada. Ben de bizim klasik e, takım formundayım. Şöyle göstereyim. Taktiklerde hücum. Her iki kanattan oynuyorum. Kısa paslarla. Pres tarzım yüksek, top çalma tarzım normal. Adam adama markaj yapıyorum. Offside, offside taktiği uyguluyorum ve maç başladı. Rakibim çok güçlü değil. Ligde e, yani ilk sekize girmeye çalışan bir ekip. Sonuçta ben de formdayım. Şu an e, maç fazlasıyla bir diğer ekip önüme geçti. E, bu maçı kazanıp farklı aldıktan sonra zaten yine lider pozisyondayım. Dediğim gibi liglerin bitmesine birkaç maç kala. Şimdi güzel bir şekilde beyaz formayla sahadayım ve ilk golümüzü attık sekizinci dakikada. Dediğim gibi rakip çok güçlü değil. Hatta şu arada hemen şöyle bir göstereyim. Rakibin kadrosu bu şekilde. Bir tek e, şöyle formatı var. Evet. Sıralamada gördüğünüz gibi onuncu sırada yer alıyor. Ee, ilk sekizden üç dört puan aşağıda. Kulüp geçmişinde de hiçbir, yani pek bir başarısı yok. Bir tek Süper Lig şampiyonluğu var. Gördüğünüz gibi bu maça farklı almak için çıktık. Hatta ben klasik on bir ile sahada yer aldığım için şu an yine beşli bir defansım var. Birazdan oyuncu değişikliğiyle onu da arttıracağım. Ama şu şekilde de bakalım ne kadar gol atabiliyorum onu görmek istiyorum. Şu an sol bekim e, soldan daldı ve for, ve golünü yaptı. sekiz numarayla gördüğünüz gibi Putra güzel bir şekilde iki sıfırla devam ediyor. Bendeki arkadaşlar oyun mantığında zaten e, bütün oyuncuları ileri mantıkla oynattığım için dolayısıyla e, D C'lerinden tutun da e, bütün kaleci hariç diyeyim. Şuradaki şöyle göstereyim. Mantıkta da şu an oynadığı için şu an göstermiyorum. Devre arasında mantığı da gösteririm tekrar. Şöyle bir şey yapayım yalnız. Tosun'un D M C'si yerine şu Wilson'un alayım. Şu şekilde forvetimizi arttırmış olalım. Şu mantığı da göstereyim. Gördüğünüz gibi bütün oyuncular ileri mantıkla oynuyorlar. Taktik hücum. Sert hücum yapalım. Sonuçta çok kart göreceğimizi zannetmiyorum.
En azından denemiş oluruz. Bu arada taktikler her iki kanattan demiştim. Bunu e, karışık yapıyorum. Her şekilde girelim. Evet. E, bu arada diğer ligdeki pozisyonum hakkında bilgi vereyim. E, şu an itibariyle e, kupada final oynuyorum. Final maçım var. E, ertesi, yani yarın bir gün sonra final maçım var. Ve Şampiyonlar Ligi'nde de yarı finale kaldım zaten. E, dolayısıyla ligde de şampiyon inşallah olacağım. E, otomatikman üçte üç yapmak için e, bu sefer yine aynı şekilde çalışıyoruz. Hızlı bir şekilde. Şu an rakip geliyor. Ama bu maçın şu an iki sıfır değil, çok daha fazla olması lazım. Şu an iki sıfır bile açıkçası az bir skor. Şöyle yapalım. Bu arada rakibin dizilişi de bu şekilde. dört dört iki ile sahada. İlk yarı bitti. Şöyle forvette bir küçük değişiklikle maça başlayalım. Hı hı. Evet, ikinci yarımız başladı. Zaten yorulan forveti biraz değiştirmiş olduk. Dolayısıyla şu an hmm, forvet değişikliğini şu an hemen yansıtmadı zannedersem. Yapmadık mı? Yaptık. Bu arada bonus kullanmadık. Evet. <clears throat> Evet, şu an elli ikinci dakika itibariyle oyuncu değişikliğini yaptı. Evet, uzaklardan bir şut. Orta alanın ortasından. Rakip ceza alanının orta bölümüne yakın diyelim. Tam orta alanın ortasından olmadı. Ama niyetimiz o. Evet, güzel bir şekilde. Şu an üç sıfır fark güzel. Hatta e, maç sonu itibariyle ligdeki pozisyonu da göstereceğim. Şu an güzel geliyor. Bu arada merak eden arkadaşlar için de söyleyeyim. E, Yonca Kupası'nda da üçüncü e, turdayım. üçüncü seviyeye çıktım. E, ikinci seviye itibariyle çok fazla Yonca Kupası'na açıkçası e, yer veremedim. E, çok da oynayamadım.
Bu da gole geliyor. Gol, evet. dört, dört sıfır oldu. E, Yonca Kupası'nda da şöyle bir şey oldu. E, ikinci seviyenin ikinci maçında, yani son maçında e, çok güzel bir maç oldu. Çok güzel bir şekilde e, daha maçın başında kırmızı kart gördüm. Bir kişi eksik kaldım. E, buna rağmen e, bir sıfır öne geçmiştim. bir bir beraber oldu. iki bir mağlup duruma düştüm. iki iki beraberliği sağladım. Peşinden oyuncu değişiklikleri, e, biliyorsunuz Yonca Kupası'nın ikinci turunun ikinci seviye maçında rakip üç forvetle sahada. Ben de ona göre üç defans oyuncusuyla oynayarak e, başarılı olmaya çalıştım. Ve bu taktik de işe yaradı. Gayet güzel bir maç oldu. Ve bu arada penaltı kullanıyoruz. Evet, beş sıfır oldu. Bu arada ta- takip ediyorsunuz maçı da. E, velhasıl Yonca Kupası'nda e, maçı dört iki aldım. Ama yani e, çok güzel bir maç oldu. Fakat teknik nedenlerden ötürü maçı yayınlayamıyorum. Yani inanın ona çok üzülüyorum. Yani bir an Yonca Kupası'ndan soğudum. Neyse, bugün itibariyle bir aksilik olmazsa e, üçüncü seviyenin ilk maçını oynayacağım. Onu da çekmeye çalışacağım. Yensem de yenilsem de yayınlamak istiyorum. En azından e, yenilsem bile şu an hala ticketlarım duruyor. Hani dört beş tane e, giriş için hakkımız vardı ya. E, şu an onları çok kullanmadım. Otomatikman onu kullanıp e, yensem de yenilsem de dediğim gibi e, yenene kadar e, çekip yayınlamaya çalışacağım. Bir aksilik olmazsa. Bu arada maç beş sıfır, yetmiş dokuzuncu dakika. Rakip kendince bir şeyler yapmaya çalışıyor. Şu an zaten ortada rakip de yok. Hoş. Bende de çok taraftar yok şu an. Herhalde koronadan. Ha, bu arada Yonca Kupası maçını takip eden arkadaşlar oldu. Ee, inşallah bir sonraki turda da bakılır bakalım. Şimdi seksen üçüncü dakikada şu an artık ekstra bir oyuncu değişikliğine de gerek yok ama şu an sadece hani oyuncu oyuna girsin diye üçüncü değişikliği eğer izin verirse sistem yapmaya çalışacağım. Bakalım verecek mi? Verdi. seksen altıncı dakika itibariyle. Evet, bu geliyor. Bir tane daha geldi. Evet, Aytekin gördüğünüz gibi arkadaşlar D C pozisyonunda oynayan oyuncum. Şu an golünü attı. on iki numarayla D C pozisyonunda oyundan oynayan oyuncum altıncı golü attı. Bunu özellikle e, evet maç bitti. altı sıfır.
Güzel. Evet, kart görmedik. Yani sert hücum yapmamıza rağmen kart görmedik. Bunda rakibin e, oyunu çok fazla e, pozisyon alamaması da etkili oldu. Evet, Saavedra maçın adamı oldu. Moreira de Santos bir tane bitiricilik aldı ama zannedersem iki üç tane golü var. Evet, şimdi maçın başından beri bakalım. Dos Santos sekizinci dakikada, Pudra on sekizde iki oyuncu değişti. Moreira de Santos elli üçte ikinci golü attı. Leonard üç sıfır, Aytekin yok bu üç değil, evet. Sayamadım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, bir de Scornet'in penaltı golüyle beraber. Evet, maç bu şekilde bitti. İstatistiklere baktığımızda altmış dörde otuz altı topa sahip olma oranımız var. Kaleye on bir şutum var. Rakibin bir tane şu an. Zaten maçı izlemeye de gelmedi. Rakip bir tane sarı kart gördü. Penaltı pozisyonundaydı zannedersem. Ve bu kadar. Şöyle mantığı tekrar göstermiş olayım. Taktikleri gördünüz. Sonradan sert hücum yaptım maç başladıktan sonra. Adım adıma tarzımda devam ettim. Ve bu kadar. Şimdi ligdeki pozisyona gelelim. Ligde şu an evet e, maç fazlası olan pozisyon Kelvos'un ortadan kalktı. Bu arada onunla yaptığım maçı da kazandım. E, her ne kadar öncelikle averaja bakacak olsa da ki averajda şu an yetmiş üçe elli altı üstünlüğüm var. Yani iş averaja kaldığı zaman da zaten inşallah kalmaz. E, bitirmiş olacağız. Gördüğünüz gibi on dört yani yirmi altı maç var. Şu an yirmi bir maçı oynadık. beş maç kaldı. elli dokuz puan ve artı yetmiş üç averajla hiç mağlubiyetim yok. iki beraberliğim var sadece ve ligi e, inşallah bu şekilde bitirmiş olacağız. En iyiler pozisyonda Saavedra ve en iyi iki oyuncu benden çıkması güzel. Asiste de Saavedra aynı şekilde olması güzel. E, fakat golcü oyuncu iki tane birden hem sol hem de sağ ofansif oyuncu. İkisine çok yüklendiğim için iki taraftan genelde kanat oyunu oynadığım için Moreira de Santos ve Saavedra yirmi iki yirmi golleri sahip. Topladığınız zaman gördüğünüz gibi kırk iki yapıyor. Ama e, başka bir oyuncu şu an en golcü oyuncu sıralamasında önde. Dolayısıyla en iyi bitiricilik ödülünü o alacak biraz. Evet, şu an genel ev sahibi pozisyonundan baktığımız zaman da bugün arkadaşlar Şampiyonlar Ligi'nde yarı final maçım var. Şu gördüğünüz gibi ligde birinci sıradayım. Şampiyonlar Ligi'nde yarı final, kupada da final oynuyorum. Hemen bugünkü Şampiyonlar Ligi'ni göstereyim şöyle. Juve F C ile iyi bir takım.
Gördüğünüz gibi. Kadrosunu, sıralamasını maçtan önce biraz analiz edeceğiz. Ee, ve bu arada kupada da finali göstereyim. Dediğim gibi yarın kısmetse oynayacağımız Renegades'le oynayacağımız bir maç olacak. Ve e, inşallah başarıyla geçer ve bu ligi üç, hatta Şampiyonlar Ligi'nde kazanırsak e, Süper Kupa oynamamıza hak kazanacağız ve kısmetse üç veya dört kupayla bitirmeye çalışacağız. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim ve videoyu beğendiyseniz kanalıma üye olmayı unutmayın diyorum. İyi günler.